Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi için çalışmaların sonuna gelinirken gözler E Y T için atılacak adımlara çevrildi. E Y T konusunda yapılan çalışmalar sonrasında bir formül daha ortaya çıktı. Buna göre kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıllık prim olanlar yaş şartına takılmadan emekli olma hakkı kazanacak. Bu süreçte emeklilikte yaşa takılanlar için düzenlemenin hangi aşamada olduğu araştırılan konular arasında yer alıyor. E Y T için atılan adımlar yakından takip ediliyor. Yasa için çalışmaları hız kesmeden devam edilen E Y T, pek çok farklı sistem üzerinden çalışmalar yürütülüyor. E Y T için yeni bir formülün ortaya çıktığı bilgileri geliyor. Ortaya atılan yeni sisteme göre kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıllık primi olanlar yaş şartına takılmadan emekli olma hakkı kazanacak. Çeşitli alternatifler üzerinde çalışmalar sürerken emeklilikte yaşa takılanlar yeni formülde yaşa bakılmadan emekli edilebilecek. E Y T konusu ile ilgili AK Parti ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. E Y T konusu oldukça ince eleyip sık dokunurken sorunun önümüzdeki süreçte meclise gelerek çözülmesi planlanıyor. Burada emeklilik için belli başlı şart bulunuyor. Buna göre dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi uzun vadeli sigorta kollarında çalışmaya başlamak, erkekler için yirmi beş yıl, kadınlar için ise yirmi yıl prim gününü tamamlamış olmak. Prim günü eksik olan kişiler için ise borçlanma imkanı sunulacak. Erkekler askerlik günlerinin tamamını borçlanırken, kadınlar ise sigortadan sonra dünyaya gelen üç çocuk için borçlanma yapabilir ve iki bin yüz altmış gün kazanabilir. Öte yandan kısmi emeklilik formülü de bulunuyor. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olanlar on yıl prim ödeyerek emekli olabiliyor. Buna kısmi emeklilik deniyor. Böylece üç bin altı yüz günü tamamlayanlar kadınsa elli, erkekse elli beş yaşını da doldurmak şartıyla emekli olabiliyor. Emeklilik yaşını üç bin altı yüz günü ya da elli elli beş yaş şartını tamamladığı tarih belirliyor. Ancak E Y T kapsamında üç bin altı yüz gün olanlar için kadınsa elli, erkekse elli beş yaşını tamamlayanların emekli edilmeleri bir formül olarak duruyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.